Teşekkür ederim
Merhaba sevgili seyirciler.
Seni çok seviyorum
w w w nokta sıla nokta com olarak elimizdeki kısıtlı imkanlar ile Konya Bozkır Sazlı Köyü'nün hazırlamış olduğu Gurbetten Silaya Piknik Şöleni'ne gidiyoruz. Burası e, Konya'nın e, Bozkır ilçesine bağlı e, Sazlı Köyü. Evet, burası bizim e, vatanımız. Bülbülü altın kafese koymuşlar, ille de vatan demiş. İşte bizim e, vatanımız da burası. Evet, bakımsız evleriyle ama e, her şeyle, tozuyla, toprağıyla bizim için e, burası bir cennet. Şu anda e, sabah oldu artık, on dokuz Ağustos iki bin yedi tarih. Biz e, yukarı mahalleden e, aşağı mahalleye doğru gidiyoruz. Buradan e, piknik yapılacak olan Uzunen Yaylası'na doğru gideceğiz. Şu anda e, Bozkır Sazlı Köyü'nü görüyorsunuz. Sazlı Köyü Türkiye'nin bütün illerine göç vermiş durumda. Şu anda e, iki yüz e, nüfuslu bir nüfusa sahip olmasına rağmen ama e, Türkiye genelindeki nüfusu sayarsak herhalde iki bin iki bin beş yüz nüfusu vardır. Eğer köyümüzdeki bütün insanlar şu anda köyümüzde kalsalardı şu anda be, köyümüz herhalde belediyelik olurdu. Evet, köyümüzü görüyorsunuz. Bakımlı evlerin olmasına rağmen çok çökmüş bir vaziyette olan evlerimiz de var. Evet, bu yıkık ev, yıkılacak gibi gözüken evde benim doğduğum ev. Ben Faruk Ünver, w w w nokta com'dan. Evet, şu anda Bozkır Sazlı Köyü mezarlığını görüyoruz. Burada annelerimiz, babalarımız, dedelerimiz, bebelerimiz yatıyor. Allah'tan onlara rahmet diliyoruz. Allah'tan onlara rahmet diliyoruz. Kabirlerinin cennet olmasını diliyoruz. Bu piknik şölenini hazırlayan, bunda emeği geçen bütün insanlarımıza teşekkür ediyoruz. Allah onlardan razı olsun diyoruz. Çünkü biz onların sayesinde senede bir gün bile olsa sılaya rahim yapmanın özlemini, buradaki hemşehrilerimizle bir araya gelmeyi, onlarla tanışmayı, onlarla gönül bağı kurmayı istiyoruz. E, şu anda e, Konya Bozkır Sazlı Köyü'nün e, dağlarını, bahçelerini izliyorsunuz. Bağlar, bahçelerde elma, kayısı, kiraz ve çeşitli meyveler yetişmekte. Ama gördüğünüz gibi köyümüzde maalesef hiç su yok. Arazilerimiz tamamen susuz. Ee, ama buna karşın yine de topraklarımız çok verimli. İnşallah bir gün olur buralarda sularız, sulu tarıma açarız. Bu köyümüzden insanlar da diğer illere göç etmezler. Herkes kendi memleketinde kalır. Herkes kendi e, memleketinde durur. İnşallah e, o günleri de biz görürüz. Şu anda e,
Allah'ım, gördüğüm, hissettiğim, bildiğim, sevdiğim, yaşadığım her şey senin bizlere hediyendir.
Gövez mevkiinde e, bulunuyoruz. Şu anda burada bir çeşmemiz var. Buradan işte koyunlarımız, kuzularımız su içerdi.
Doğruyu öğrenmemiz için peygamberimizi, güvende yaşamamız için ailemizi, mutlu olmamız için sevgimizi verdin.
Maalesef iki bin yedi e, kuraklık yıl dönümünde, kuraklığın sebep olduğu yerde bu çeşmelerimizde de sular akmaz olmuş.
Öyle çok sevdin ki bizleri, hayatı verdin.
E, buradan koyunlarımız, kuzularımız, keçilerimiz su içerken, hayvanlarımız su içerken maalesef şimdi onlar da susuz kalmışlar.
Bu hediyelerin karşılığını asla veremeyiz. Ama hayatımda senin seveceğin işler yapmak istiyorum.
Cenab-ı Allah bundan kötü etmesin. Şu anda e, Belen yolu mevkine doğru çıkmaktayız.
Verdiğin tüm nimetler için teşekkür ederim Allah'ım.
E, burası e, Belen e, yolu dediğimiz e, çok dik e, bir rampa.
Seni çok seviyorum Allah'ım.
Evet, e, buradan e, Uzunen mevki, Uzunen yaylasına doğru hareket ediyoruz. Değerli seyirciler, e, Konya e, Bozkır kasabası e, kendiniz bildiğiniz gibi Türkiye'nin bütün illerine göç vermiş durumda. Sazlı köyümüz de aynı bu şekilde e, bütün illere göç vermiş durumda. Hatta göç vermeyen insanlarımız da, göç vermeyen insanlarımız da senenin altı ayı diğer illerde çalışarak burada çoluğunu çocuğunu geçindirmeye çalışıyorlar. Yaz olduğu zaman bizim köyümüzde pek fazla erkek insan bulamazsınız. Niye? Bu insanlar da çocuklarına, çocuklarına ekmek getirebilmek için diğer illere e, çalışmaya gidiyorlar. Çalışmaya gidiyorlar. Onun için devletimizin bir an önce e, Bozkır Sazlı Köyü gibi köylerimize sahip çıkması lazım. Buralara e, gerek Çarşamba çayından, gerekse yeraltı sularımızdan sular çıkarması lazım. Bunu bizim insanlarımızın yapması mümkün değil. Yani bu e, maddi imkanlarla köyümüz zaten e, kıt kanaat geçinen insanlarımızın buraya bu şekilde yatırım yapmaları mümkün değil. Çünkü senenin altı ayı e, dışarıda çalışan bir insanımızın bunu yapması mümkün değil. Evet, şu anda e, Belen yolunun tepesine, e, Belen yolunun Belen mevkiye e, çıkmış bulunuyoruz.
Değerli seyirciler, biz burayı sizlere e, tanıtıyoruz. Burası bizim kendi köyümüz, vatanımız. Tabii herkese kendi vatanı çok güzeldir. Ama biz de babamız, annemiz burada kendilerini geçindiremeyeceklerini e, buradan e, geçindiremedikleri için Konya'nın Çumra kazasına göçmüşüz. Biz de Konya'nın Çumra kazasından e, buraya piknik şölenine geliyoruz. İnşallah e, burada hemşehrilerimizle çok iyi vakit geçireceğiz. E, burada çok iyi günlerimiz olacak, e, saatlerimiz olacak. Ona inanıyoruz. E, evet, sanatçılarımız da burada var ya, e, yaklaşık on iki saat sürecek olan bu piknik şölenine e, biz de teşrif ediyoruz. Bütün insanlarımızı burada göreceğiz. İşimizi, gücümüzü, her şeyimizi bıraktık. Buraya Sıla-i Rahim yapmaya geldik. Evet, şu anda dağları görüyorsunuz. Gördüğünüz üzere Konya Bozkır Sazlı Köyü yemyeşil ormanların içerisinde e, ama maalesef e, su olmayan, susuz bir şekilde ağaç yetiştirilen, tarım yapılan bir yer. Su olunca her şey, e, su olmayınca her şey kuruyor. Buğdaylar olmuyor, arpalar olmuyor. Hatta hatta elmalarımız bile, ağaçlarımız bile kurumaya yüz tutuyor. İnşallah devletimiz bir an önce buralara da kopar suları koyar, buralardan yeraltı sularından, gerek yeraltı sularından gerekse çarşamba çayımızdan motofortlarla buralara basılarak buralara muntazam bir şekilde sular gelir.
Kardeşlerim, biz de Peygamberimizin yatmadan önce ettiği uyku duası gibi dua edelim.
Buradaki insanlarımız da başka köylere çocuklarını çocuklarını geçindirebilmek için inşallah gitmezler.
Duamız şöyle: Allah'ım, senin isminle uyur, senin isminle uyanırım.
Değerli seyirciler, şu anda piknik alanına yaklaşmış duruyoruz.
Amin.
Evet, ormanın içerisinde yavaş yavaş görünmeye başladı orada bulunan insanlar. Biraz sonra göreceksiniz, burası çok kalabalık. Sadece Bozkır Sazlı Köyü'nden değil, diğer e, köylerimizden de e, Bağyurdu, Karacaardıç, Bademli, Avdan, Dutlu gibi e, köylerimiz, Bozkır'ın içerisinden de insanların geldiklerini göreceksiniz. Burada bir mahşeri bir kalabalık. Burada muhteşem bir şölen yaşanacak. Evet, bütün arabalar insanları buraya taşıyorlar. Durmadan yollar biraz toz toprak gözükse de bizim için tabii ki yollarımız sanki burası böyle kalabalık olmaz normal günlerde ama bugün şölen dolayısıyla bayağı yollarımızda kalabalık görüyorsunuz. Ee, arabalar insanlar buraya bırakıyorlar, tekrar e, diğer insanları getirmeye gidiyorlar. Tabii köy yeri olunca kalenderlik, herkesin arabası yok. Onun için e, bir arabayla sekiz on haneyi buraya taşımak e, mecburiyetinde oluyor. Biz de buraya e, arabanın içerisinde koyduktan sonra diğer vatandaşlarımızı buraya getirmek için e, tekrar döneceğiz.